Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün size oyuna ilk başladığınızda seçmeniz gereken medeniyetleri anlatacağım size. Yani iyi yönlerini, kötü yönlerini anlatacağım. Ona göre artık karar sizin, hangisini seçmek isterseniz. Ama ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Şimdi artık biliyorsunuz ben genellikle video çekmeye çalışıyorum. Yani baya baya şu an oyunda bildiklerimi size aktarmaya çalışıyorum. İleriki süreçte de böyle devam edecek. Şimdi bu oyunun video oluşturucu grubu var. Ben buna başvurdum ama abonem olmadığı için kabul etmediler beni. Küçük gördüler böyle. Sen dediler ki ufaksın, büyü de gel dediler. İzlenmelerimiz iyi ama abone olmadığı için red yedik. Bu yüzden sizden mesela isteğim var. Yani izlerseniz böyle abone olursanız benim için çok iyi olur. Şimdi devam edelim. Şimdi buraya zaten çoğu oyuncu Rok'tan geliyor. Rok'tan geldiği için de birçoğu hata yapacak. Ne hatası yapacak? Barbar Kale medeniyetinde Lejyon fiziksel atak değeri var. Artı 3. Bu sizin hiçbir işinize yaramayacak arkadaşlar. Yıkım mühendisliği artı 10. Hiçbir işinize yaramayacak. Bakın bilginiz olsun. Bunu şimdiden uyarıyorum. Neden diyorum? Çünkü oyunda menzili büyücüler olduğu için yani hiçbir işinize yaramayacak. Yani bir de mesela bu Barbar Kale'nin başlangıç kahramanı Bakar. Bu garnizon komutanı ve piyade komutanı. Yani ilk başta bu işinize yaramaz. Düzen birliği var. Düzen birliği büyücü. Yani ben zaten düzen birliğini kullanıyorum. İki tane artı yönü var. Bunları sana söylüyorum. Şimdi bir tanesi melake, büyücü, uzaktan vuruyor. İkincisi de ruhban. Yani iki kıta çıkmak istediğinizde, büyücü iki kıta çıkmak istediğinizde bir kıtası ruhban, ikinci kıtası da melake olarak çok güzel komp yapıyorsunuz bununla. Bilginiz olsun. Bir de başlangıç hangi mesela medeniyeti seçerseniz o başlangıç komutanının hikayeleri oluyor. Yani o komutanı daha hızlı fullüyorsunuz. Daha hızlı beceri skill'leri verebiliyorsunuz. Bilginiz olsun yani. Kalkıp Barbar Kale'yi seçersen sana Bakar verecek. Düzeyi seçersen, düzeni seçersen Valdir'i verecek.
May the moon bless all beings.
Bahar diyarlarını seçersen de güven verecek. Şimdi dediğim gibi düzen birliğinin askeri birlikleri de bu şekilde. Melakeler uçuyor baba, tertemiz, mis gibi.
May the moon bless all beings.
Bahar diyarlarının da şöyle bir güzelliği var. Şimdi bakın bunların suvarisi var. Normalde suvari yakın birlik. Yani diyelim ki adamı kesmeye gideceksiniz suvariyle. Bunun suvarilerinin dibine girmene gerek yok. Uzaktan tıkır tıkır sıkıyor baba. Tertemiz.
Okçusu da iyi. Mesela verdiği bonus mesela bunun iyileştirme hızı ve lejyon sefer hızı artı 5 veriyor. Ya okçu oynayacaksanız abi kesinlikle zaten bahar diyarlarını seçmeniz lazım. Burada şey de var. Orman kartalları. Bu yakın dövüş süvarisi de çok önemli değil bu. Ama güven verdiği için o yanı güzel. Hani güven veriyor. Daha hızlı komutanı fullersin. Gerçi şu an sarı komutanlar var da yani mor komutanların şu an devri kapanıyor gibi bir şey ama Valdrin'in kapanmıyor. Bunu bilin yani. Valdrin'in kapanmıyor. Şu an 1-2 sezon daha götürür büyük ihtimal. Ama güven zaten şu an Bakar çöp oldu.
May the moon bless all. May the moon bless all beings.
Güven biraz geride kaldı. Ya şöyle bir şey. Ya oyuna para yatırmıyorsan aslında bu komutanlarla götürürsün. Hani güven arkasına veya önüne Niko koyarsın.
May the moon bless all beings.
Bir şekilde götürürsün. Valdrin'in arkasına da Elvin koyarsın. Ateus koyarsın. Ya bir şey yani bir komp uydurursun. Her türlü gidiyor Valdrin ile. Buradan mesela biz seçelim abi. Şimdi kısadan seçmek için ben direkt şöyle
May the moon bless all beings.
Bahar diyarını seçsem.
The mist of the road.
Şöyle devam edelim. Ya, oyuna başladığınızda birkaç bir şey daha var. Onları da söyleyeyim de ondan sonra geçeceğim. Şunları bir seriden kuralım. Direkt dış haritaya geçelim. Öyle anlatmaya başlayacağım.
We have all the.
Ya aslında oyuna yeni başladığınızda yapmanız tek gereken şey hani kaleyle birlikte gitmek.
Our wall is.
Yani hızlarınızı abi kesinlikle öyle çarçur etmeyin. Ya T4 basana kadar full kale. T4 araştırmasını açana kadar full kale gideceksin. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Burada işte hesabınızı kurdunuz. Direkt abi sisleri dağıtmaya başlayın. Direkt hani bu keşifçiler durmasın. Ya benim en sinir olduğum muhabbet de buydu zaten. Sürekli gönderip gönderip duruyorsun. Büyük ihtimal siz de sıkılacağınız. Şimdi ikinci bir konuya gelirsek, şimdi burada istediğiniz her ittifaka giremiyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle bir sıkıntı var. Sıkıntı değil aslında, kural bu. Şimdi oyunda bölgeler var. Tamam mı? İşte yanan toprak, Sofrastia, Seltia, unutulmuş toprak, Nuvola. Şimdi tam hepsi aklımda değil de. Şimdi birazdan açtığımda göreceksiniz. Diyelim ki biz şu an mesela neredeyiz? Yanan topraklardayız. Tamam mı? Diyelim ki Seltia bölgesindeki bir ittifaka gireceğiz. Bak oyun başında bize 5 tane acemi ışınlanma veriyor. Tamam mı? 5 tane. Bunu 11 level ya da 12 level bak, tabii salon seviyesi 12'ye kadar kullanabiliyoruz bunu. 12. seviyeye de geldiğinde daha kullanamıyorsunuz bunu. Bilginiz olsun. Ondan sonra herhangi bir, yani diyelim ki başka bir bölgedeki ittifaka girmek istiyorsanız diriliş atmanız gerekiyor. Bakın o diriliş de buradan. Ha, pardon ya. Şuradan. Buradan direkt atabiliyorsunuz.
Ne diyordum? Şimdi herhangi bir ittifaka girmek mi istiyorsun? Bak bunu kullanıyorsun. Tamam mı? Bak biz şu an yanan topraklar bölgesindeyiz. Zaten gireceğin ittifak buradan belli oluyor. Buradan şu an giremiyoruz. Çünkü neden? Açmamışız. 5 level olmamız lazım. 5 level olalım seriden. Diyelim ki bak şurada mesela burası bizim girebileceğimiz ittifaklar. Direkt mesela ittifak arama yerine geldiğimizde katıl dedik. Tamam mı? Bak hep yanan topraklar diyor. Görüyorsunuz değil mi? Bak katılabiliyorum mesela veya istek atabiliyorum. Ama bu dar alan veya unutulmuş toprak, Zoland, hani böyle yerleri seçtiğimde yer değiştir ve katıl diyor. Hani iki seçenek var o ittifaka girmen için. Zoland bölgesinde ya kendin ışınlanacaksın, buradan kullanacaksın. Evet diyeceksin. Buradan Zoland bölgesini seçiyorsun. Onayla dediğin anda Zoland'a ışınlanıyorsun. Bir de o ittifak seçiminde kendi otomatikman direkt örnek veriyorum sana hemen. Daha bak herkes katılabilir diyor. Şuna girelim. Zoland. Bak onayla dedim. Hop. Hem o ittifaka girdim. Hem de şu an Zoland bölgesindeyim. Bak, bu şekilde. Ben size hani neden sürekli kalenizi geliştirin diyorum. Şimdi şu an mesela bir kıta çıkabiliyoruz. Bak 4 levelde kalemiz 4 seviyeye geldiğinde 2 kıta çıkıyoruz, tamam mı? Bak burada binanın ünlem işaretine bastığında göreceksiniz. Bak lejyon kapasitesi şu an 2000 veriyor. Bir de %5'i ek kapasite veriyor. Ondan sonra 11'de 3 kıtaya çıkıyoruz. Gönderimimiz 5500 artıyor. %10 ile çarpıyor. 17'de 4 kıta oluyor. 22'de de 5 kıta oluyor. Yani burada yapmamız gereken seriden kalemizi geliştirip kalemizle beraber bakın bu araştırma odasını kesinlikle geride bırakmayın. Her zaman kaleyle eşdeğerde götürün onu. Çünkü T4 araştırması var. Orası çok önemli bak. Yani T4'ün araştırması muhakkak olması lazım. O zamana kadar T4 açana kadar full T3 asker basmanız lazım. T3 askerinizi basın yeteri kadar. Ondan sonra T4 açtıktan sonra T3'leri T4'e yükseltiyorsunuz. Tertemiz oynuyorsunuz abi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi seriden artık böyle bildiklerimi öyle anlatabildiğim kadar anlatacağım size. Hani yeniyim daha. Çok alışkın değilim böyle şeylere. Normalde arkadaş ortamında Discord'da falan oyunda konuşurken falan çok aktif bir şekilde konuşabiliyorum ama böyle tek başına konuştuğumda biraz böyle sanki kendi kendine konuşuyormuş gibi hissediyorum. O yüzden alışana kadar idare edin. Dediğim gibi desteklerseniz de sevinirim.